Ve ilk düdük geldi. Maça Beşiktaş başladı. Bakalım dev derbiyi hangi takım kazanacak? Rashica şimdi. Semih Kılıçsoy güzel düşündü o bölgede. Semih Kılıçsoy. Ve tekrar Rashica'ya doğru döndü. Svensson. Svensson. Rashica. Şimdi içeriye doğru geç Cenk Tosun'a doğru gel geçmedi top. Rashica'dan pas hatası o bölgede. Dakikalar beş, heyecan devam ediyor. Berat Özdemir şimdi. Berat Özdemir, Edin Visca. Edin Visca. Visca şimdi ara pası etkili Enes Destan. Enes Destan gol pozisyonu. Gol için geliyor Trabzonspor. Zaynutdinov savunmadan. Bir hop Rashica şimdi. Semih. Semih Kılıçsoy. Tekrar Rashica'yı düşündü o bölgede. Rashica pas hatası. Banya şimdi. Edin Visca güzel düşündü orada. Enes Bardi araya girdi, Daniel Amartey. Şimdi Semih Kılıçsoy Rashica'ya doğru döndü o bölgede. Şimdi Rashica Semih'e doğru. Semih vurdu, bir sıfır. Semih Kılıçsoy. Beşiktaş'ın genç ismi Semih Kılıçsoy. Beşiktaş'ın genç ismi attı yine golünü. on yedinci dakikada. Beşiktaş'ın genç ismi Semih Kılıçsoy. Beşiktaş'ın genç ismi olmasına rağmen harika performanslar yaratıyor Semih Kılıçsoy. Beşiktaş'ın genç ismi. Attı yine golünü. Derbide Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Semih Kılıçsoy'un golüyle. Tekrar hareketlendi oyun şimdi Enes Bardi. Enes Bardi. Destan. Emre Destan pas hatası. Semih Kılıçsoy. Cenk Tosun şimdi. Cenk Tosun. Cenk. Cenk Tosun. Rashica'ya doğru dön bölgede. Rashica kaybetti o bölgede. Berat Özdemir şimdi. Daniel Amartey araya girdi o bölgede. Gedson Fernandes. Svensson şimdi. Semih Kılıçsoy güzel düşündü o bölgede. Şimdi Raşit Gezal. Raşit Gezal pas etkili. Svensson içeriye doğru kesti. Semih vurdu Uğurcan. Semih vurdu Uğurcan Çakır. O bölgede. Uzun gönderdi Uğurcan. Kafalardan sekti Enes Bardi. Edin Visca şimdi. Trabzonspor gol için geliyor. Umut Meraş araya girdi o bölgede. Şimdi Semih Kılıçsoy. Semih Raşid'e, Raşit Gezal şimdi. Raşit Gezal. Gezal hata yapmadı o bölgede. Semih. Semih offside. Offside. Offside bayrağı Semih Kılıçsoy için kalktı o bölgede. Offside bayrağı Semih Kılıçsoy için kalktı o bölgede. Atış kullanacak şimdi Uğurcan Çakır.
Pası kullandı Banya şimdi. Mendy. Mendy. Funtas. Funtas'ı güzel düşündü. Funtas şimdi. Funtas. Enes Destan. Enes Destan. Gol pozisyonu. Top doğrudan dışarıya. Doğrudan dışarıya. Trabzonspor gole çok yaklaştı bu dakikalarda. Doğrudan dışarıya. Trabzonspor gole çok yaklaştı bu dakikalarda. bir bir o bir biri yakalayabilirdi. Açık kullanacak şimdi Mert Günok. Mert. Uzun gönderdi. Kafalardan sekti. Mendy şimdi. Mendy. Enes Bardi. Enes, Enes Destan. Gol pozisyonu Funtas. Funtas şimdi gol pozisyonu. Svensson. Svensson araya girdi o bölgede Svensson. Svensson gole izin vermedi. Atışı kullanacak şimdi Edin Visca. Edin Visca pası kullandı Berat Özdemir şimdi. Edin Visca. Edin Visca gol pozisyonu doğru bir vuruş dışarıya. Edin Visca'nın vuruşu dışarıya. Atışı kullanacak şimdi Mert Günok. Mert. Uzun gönderdi. Kafalardan sekti. Funtas. Svensson o bölgede. Rashica şimdi. Rashica Semih Kılıçsoy'a doğru güzel gördü şimdi. Şimdi tekrar Rashica.
Two minutes has been indicated.
Arabası etkili. Svensson şimdi. Svensson kırk beş artı yedi geldi bu arada. Bunda bilgisini verin. Rachid Ghezzal. Gol pozisyonu savunma. Bir ikinci pozisyon Uğurcan Çakır. Cenk Tosun'un vuruşunda. Cenk Tosun'un vuruşunda Uğurcan Çakır. Ve bu vuruşla beraber maçın ilk yarısı bitiyor. Derbide Beşiktaş üstünlüğünü koruyor diyebiliriz. Üstünlüğünü koruyor diyebiliriz Beşiktaş. Şimdi ikinci kırk beş dakika başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Edin Visca şimdi. Edin Visca sıyrıldı o bölgede Edin Visca. Edin Visca gol pozisyonu. Türkmen şimdi. Gol pozisyonu Mert Günok. Kaleci Mert Günok o bölgede. Edin Visca atışı kullanacak şimdi. Edin Visca pası kullandı Berat Özdemir. Pas Funtas şimdi Berat Özdemir'e doğru tekrar. Şimdi Edin Visca kafa gelmedi. Bir vuruş daha Mert Günok. Destan yazıyor bugün Mert Günok. Şimdi Cenk Tosun, Cenk. Semih Kılıçsoy şimdi. Ara pas etkili. Rashica gol pozisyonu Uğurcan.
Raşit vurdu Uğurcan Çakır o bölgede. Kafalardan sekti şimdi. Şimdi Raşit sağ o bölgede. Umut Meraş. Edin Visca'dan sıyrılamadı Umut Meraş. Şimdi Destan. Destan şimdi. Destan. Gol pozisyonu Gedson Fernandes araya girdi o bölgede. Daniel Amartey şimdi.
The attendance for this match was twenty-one thousand six hundred forty-nine.
Rashica'ya doğru güzel düşündü. Şimdi Raşit Ghezzal. Ara pası etkili Svensson. İçeriye doğru kesilen top Semih. Gol pozisyonu dışarıya. Savunmadan da sekti dışarıya. Semih Kılıçsoy. Savunmadan da sekti dışarıya. Semih Kılıçsoy.
Substitution in progress.
Atışı kullanacak şimdi. Milot Raşit Ghezzal düzeltiyorum. İçeriye doğru kesilen top. Kafa gelmedi. Şimdi o bölgede Svensson kazandı. Cenk Tosun, Cenk. Pas etkili Umut Meraş. Uğurcan Çakır. Umut Meraş. Umut Meraş vurdu Uğurcan Çakır. Kafadan sekti Gedson Fernandes. Daniel Amartey şimdi. Kaybetti o bölgede Daniel Amartey. Berat Özdemir. Şimdi Daniel Amartey Gedson'a doğru güzel döndü şimdi. Semih Kılıçsoy. Şimdi Rashica. Şimdi Semih'e doğru Semih savunmadan sekti. Cenk Tosun alır mı o bölgede? Alamadı. Dakika, dakikalar yetmiş dokuz, heyecan devam ediyor. Orada çok riskli yerde top kaybı olabilirdi o bölgede. Şimdi Edin Visca. Edin Visca şimdi. Gol pozisyonu Aydın şimdi. Aydın ceza sahasında doğrudan dışarıya. Trabzonspor golü kokladı o bölgede. Trabzonspor golü kokladı o bölgede. Bir biri yakalayabilirdi Trabzonspor. Mehmet Aydın'ın vuruşu dışarıya. Mert Günok atışı kullanacak şimdi. Uzun gönderdi. Rashica'ya doğru. Şimdi Daniel Amartey indirdi. Cenk şimdi Cenk. Şimdi Semih Kılıçsoy. Gol pozisyonu ve iki sıfır. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy. Bugün bir gol daha atarsa hat-trick yapacak Semih Kılıçsoy. seksen beşinci dakikada. Cenk Tosun'un ara pasından Semih'in vuruşu ve iki sıfır.
The goal scorer for Besiktas after eighty-five minutes is number nineteen.
Pozisyonun tekrarını bir daha verelim ekranlara. Pozisyonun tekrarını bir daha verelim ekranlara. Pozisyonun tekrarını bir daha verelim ekranlara.
Substitutions taking place.
iki sıfır yaptı Beşiktaş. Bu arada Trabzon'da Berat Özdemir oyundan çıkıyor. Joaquin oyuna girdi. Biliyorsunuz ki. Edin Visca şimdi. Visca. Visca şimdi. Visca. Umut Meraş. Araya girdi o bölgede Umut Meraş. Şimdi Cenk Tosun. Dakikalar doksan. Heyecan devam ediyor.
Four, four.
Semih Kılıçsoy. Ara pası etkili Cenk Tosun. Alır mı o bölgede? Alamadı. doksan artı dört geldi burada. Bunun da bilgisini verelim. doksan artı dört geldi. Bir son saniye sürprizi gelir mi? Şimdi Cenk Tosun. Cenk ve üç sıfır. Cenk Tosun. Son saniyede golü buldu Beşiktaş. doksan artı dörtte Cenk Tosun. Beşiktaş farkı üçe çıkardı. Tüpraş Stadyumunda.
The goal scorer for Besiktas, number nine, Cenk Tosun.
Cenk'in vuruşu ve üç sıfır. Cenk Tosun. Pozisyonun tekrarını bir daha verelim ekranlara. Pozisyonun tekrarını bir daha verelim. Ara pas etkili Cenk Tosun. Köşeyi mükemmel düşündü ve iki ve üç sıfır.
Substitution.
Ve bu golle beraber doksan dakika sona eriyor. Derbide kazanan taraf Beşiktaş oluyor. Derbide kazanan taraf Beşiktaş oluyor o bölgede. Düzeltiyorum, maçta kazanan Beşiktaş oluyor böylece.
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today.
Böylece Beşiktaş derbide kazanan taraf oluyor.
Please look at the screen for information on fuel closure in stadium.
Değerli dostlar, herkese iyi se- sağlıcakla kalın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum.